Uydu antenlerinin neden o şekile sahip olduğunu hiç merak ettiniz mi?
Radio telescopes and satellite dishes have that particular shape? Well, Ken Tapping and I are gonna do a little demonstration out in the field to show how they work.
Ken Tapping'le birlikte nasıl çalıştıklarını size göstereceğiz.
You go that way, I go this way.
Sen o tarafa git, ben de bu tarafa gideceğim.
Tamam, görüşürüz.
Now, this is a smaller version of the big one.
Bu büyüğünün küçük bir kopyası.
It's a dish that has a very special shape called a parabolic dish.
Parabolik çanak adı verilen çok özel bir şekle sahip.
Now, we have two of them.
Bunlardan iki tane var. Ben birinin önündeyim, Kense çok uzakta, diğerinin önünde duruyor.
I'm standing beside one, and Ken is way down there in another one. Hi, Ken.
Merhaba Ken.
Now, he's actually out of earshot right now, but these dishes have a, a shape so that anything that hits the dish, whether it's radio waves from space or sound waves, or if we put a mirror on here, light, everything that hits the dish gets focused to one spot.
Şu anda duyum eşiğinin dışında. Ama bu çanakların öyle bir şekli var ki, uzaydan gelen radyo dalgaları veya ses dalgaları ya da bir ayna koyarsak ışık, yani çanağa çarpan her şey tek bir noktaya odaklanıyor.
And this ring right here is called the focal point.
Buradaki halkaya odak noktası deniliyor.
So anything that hits will, will end up here.
Yani üzerine çarpan her şey burada birikecek.
It's like amplifying it. And Ken can speak to us just using a normal voice.
Tıpkı gücünü arttırmak gibi. Ken normal sesle konuşarak bize sesini duyurabilir.
So Ken, can you say hello but speak into your dish?
Ken kendi çanağına doğru dönüp merhaba der misin?
And I'm gonna put this microphone right here at the focal point, and let's see if we can hear him.
Ben de bu çanağın odak noktasına bu mikrofonu koyacağım ve merhaba diyeceğim.
Elbette Bob. Deneme bir iki üç tamam.
Isn't that amazing?
Bu harika değil mi?
Just speaking in a normal voice.
Sadece normal sesiyle konuşuyor.
Now we can also go the other way.
Aynı şekilde bu işlemi geriye doğru yapabiliriz.
Anything that starts here will bounce off the dish and form a beam going up that way so I can talk to Ken.
Burada başlayan her şey çanaktan sekecek ve o tarafa doğru giden bir hüzme oluşturacaktır. Nasıl gidiyor Ken?
How's it going, Ken?
Hiçbir sorun yok.
The parabolic dish.
Parabolik çanak.
That's why all telescopes have this fundamental shape.
İşte bu yüzden tüm teleskoplar bu şekle sahiptir.